Akordeon. Uzun yıllardır kullanılan, metal dilleri ve körüğü bulunan klavyeli bir enstrümandır. Akordeon ya da akordiyon olarak da adlandırılan müzik aletinde ses, körüğün harekete geçip açılması sonucunda ortaya çıkan hava akımının metal dillere çarparak titreşmesiyle meydana gelmektedir. Piyano. Özel bir mekanizmayla tuşlara bağlı çekiçlerin tellere vurmasıyla ses veren, tuşlu, klavyeli bir müzik enstrümanıdır. Davul. Çember biçiminde büyük ve enlice bir kasnaktan meydana gelmiş, deri ile gerilmiş bir tokmak ve değnek ile çalınan vurmalı bir çalgıdır. Orta Asya'dan günümüze kadar getirilmiş bir geleneksel çalgı türüdür. Ukulele. Ukulele, Hawaii dilinde zıplayan pire anlamına gelen telli çalgılar ailesine ait bir enstrümandır. Dört telli bir çalgı olan ukulele, çoğunlukla uke olarak kısaltılır. Keman. Dört telli yaylı bir çalgıdır. Viyola ve viyolonselin de bulunduğu viyolin ailesinin en küçük ve en yüksek tondan çalan üyesidir. Kemençe. Diz üzerinde çalınan üç telli küçük yaylı bir sazdır. Genellikle Karadeniz yöresi halk müziğinde kullanılan bir enstrümandır. Ksilofon. Küçükten büyüğe doğru uzayan, yan yana sıralanan tahta veya alaşım düzlemlerinden oluşmuştur. Bu düzlemlere küçük tokmaklarla vurularak çalınır. Klasik Batı müziğinde kullanılır. on altıncı yüzyılda Avrupa müzik çalgıları arasına girmiştir. Marakas. İçi oyuk olan gövdesinde bulunan parçalar sayesinde sallayınca ses çıkaran bir müzik aletidir. Tahta, bambu ve plastikten yapılan türleri vardır. Çoğunlukla Afrika ve Latin Amerika müziklerinde kullanılır.
Trompet, bakırdan yapılmış üflemeli çalgıdır. Vurmalı çalgı türü olan trampet ile karıştırılmamalıdır. Bir ağızlık ve kendi üzerine kıvrılmış silindir biçimindeki borudan oluşur. Ağız kısmı kase benzeri konik biçimdedir. Ses rengi parlak ve çınlayan niteliktedir. Gitar. Parmakla veya pena ile çalınan, yan kısımları oval, sap üzerinde ses perdeleri olan telli bir çalgı türüdür. Gitarlar genelde altı tellidir ve farklı çeşitlerdeki ağaç türlerinden yapılabilirler. Gitar, neredeyse her türlü müzik türünde kullanılan bir müzik aletidir. Viyolonsel. Keman ailesinin üyesi olan yaylı bir çalgıdır. Aynı zamanda çello da denir. Kemandakine benzeyen bir yayla çalınır, keman şeklinde olmakla beraber daha büyüktür. Yere dayanan bir çubuk üzerinde duran viyolonsel, müzisyenin oturarak bacakları arasına aldığı ve bir yayla çaldığı bir müzik aletidir. Keman gibi dört tele sahiptir. Bateri. Davullar ve ziller başta olmak üzere vurmalı çalgılardan oluşan bir müzik enstrümanıdır. Bağlama. Türk halk müziğinde yaygın olarak kullanılan telli bir çalgı türüdür. Yörelere ve boyutlarına göre değişik isimlerle tanınır. Kullanılan tekniğe göre mızrap veya parmaklar ile çalınır. Arp. Çoğunlukla klasik Batı müziğinde kullanılan en eski telli bir müzik aletidir. Orkestralarda kullanılan, dik konumda tutularak çalınan arp, çağdaş orkestra çalgıları arasında telleri yalnızca parmakla çekilerek çalınan tek çalgıdır. Arp'ın kırk yedi teli ve yedi pedalı vardır. Pedalların yardımıyla tellerin sesi değiştirilebilir. Bu pedallar üç ayrı konuma getirilebilir.